Neyin varsa kaldırıp çöpe attım. Saçlarımı kestirdim, hemen sarıya boyattım.
Ek kartını iptal ettim, berberini neyle ödedin? Ayrıca ben o attıklarını çöpten aldım.
Sensizlik bana çok iyi geldi.
Kır pidesi söyledik galiba, o geldi.
Umrumda değil, iyi ki bitti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti. Çoktan alıştım yokluğuna, inan ki.
Hiç iplemedim, Fener maçına gittim, kır pidesini ezdim, evde donla gezdim. Gerçek arkadaş bana artık Sinan ki.
Attım kendimi sokaklara, dokundum sarhoş yabancı ellere. Üstelik de hiç pişman olmadım. Ama halimden de hiç memnun kalmadım.
Ya bırak bu işleri, devlet su işleri, yabancıymışmış falan, ellemiş her yeri. Vallahi canım sıkıldı. Elimde olan, aha bu apaçi maymun açtı gözü, kollayın bu sözü, öyle bir laf edeceğim, olacak atasözü. Yok yok, benim canım sıkıldı ya, ben vallahi açık konuşayım. Bu ne çöpe möpe atmalar ne ya? 2 haftalık çıkmıştık Allah'ını seversen. Sinan sen daha iyi biliyorsun abicim ya. Vallahi sen daha iyi biliyorsun ya. Anlat.
Ay gözümden yaş geldi, öleceğim.
Ay, nasıl olmuş arkadaşlar? Yani.
Ah. Ah. Ya.
<laughs>
<laughs> Ay hiç bu şarkının var ya. Ay.
Biz de yaparken Ulu'yla bayağı bir düşündük hani şarkı bir hale geldi ya, acayip küfür yiyeceğiz bundan yani.
Ama bunu
Erkek arkadaşlara sorayım, doğru değil mi hocam?
ya.
Hak etmiyorlar mı böyle bir şey?
Ya. Ya gerçekten mükemmel olmuş ya, gerçekten gözümden yaş geldi ve bu o kadar doğru ki yani kadınlar bu kadar nazik, içinden kendi <laughs> romantizmini falan yaşarken pizza ısmarlanıyor falan.
Teşekkür ederiz.
Yani
Pizza da değil, kır
Pide pide.
kır pidesi yani olacak iş değil.
pidesi yani falan. Böyle.
Ay gözüm, ay bittim ya.
Ay Allah'ım ya Ulucuğum.
Nasıl söyleyeceğim ben bu şarkıyı bundan sonra?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şarkının bu haliyle sen devam et vallahi. Bu daha mesela daha yaygın yani. Daha...
Bana bu klibi ver mutlaka.
Vereyim vereyim. Vallahi vereyim.
Ay lütfen.
Ya benim şey kısmı hoşuma gidiyor.
Ay sesim kısacak.
İkinci ya bırak Allah aşkına.
Ya ben... <laughs>
Neydi? Ya bırak Allah aşkına. Ya bırak bu işleri. Devlet su işleri.
Devlet su işleri.
Yabancıymışmış falan. Ellemiş her yeri. <laughs>
Orada hem de sinir olmuş değil mi?
Tabii tabii gıcık olmuş.
Öyle bir sinir olmuş. Ya aslında orada adamda da bir yukarıdan başlayıp dibe gidiş var ya.
Oh. Oh. Ya bitmiş adam aslında da çaktırmıyor.
Ay Allah'ım ya. Ben bütün ekibe, bizim ekibe gerçekten bir alkış alayım.
Oh.
Ellerine sağlık herkesin.
Bravo.
Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
<laughs>